Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız hamdü senalar olsun. Bizler iyiyiz. Rabbim sizlere de sağlık, sıhhat versin. Şöyle ocağımın başına sabah sabah geçtim. Bacınız ne pişiriyor? Rabiş bacınız yeşil fasulyeli patates pişiriyor. Yazdan attığımız yeşil fasulyeler. Şöyle yağımı bolca nazım yaktım. Yağ iyi ısınınca lezzetli olur yemeğinizde. Şöyle koy soğanımdan da doğradım. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun inşallah. Şöyle altı kısık bir şekilde altını da açacağım şimdi. Tam kısık değil ama birazcık kısık. Biraz ateşimizi de hızlandırdık. Şöyle dediğim gibi yazdan attığım yeşil fasulyeyi sabah erkenden çıkarttım. Buzunu çözdürdüm, tertemiz yıkadım. Yıkamazsanız o koku gitmiyor, buzluk kokusu oluyor. Bilmiyorum, ben o kokudan çok rahatsız olduğum için yıkıyorum. Böyle yıkanacak malzemeleri yıkıyorum. Yıkanmayacakları da yıkamayayım, yalana gerek yok. Yani onlar yıkanmaz bazıları. Bazıları yıkanır. Bizim burada yeşil fasulyenin patates yapılır. Her yerde yapılır mı bilmiyorum ama biz çok seviyoruz bunları. Keşke çocuklarım da sevseydi. Biz bunlarla büyüdük. Yapardık ama böyle buzluğa atmazdık. Nerede bulacağım buzluğu neyim? Yeşil fasulyeyi kuruturduk. Ondan sonra sobanın üstüne iyice nazım haşlardık yumuşayana kadar. Yumuşadıktan gille düdüklüye koyardık. Pişirirdik bunları beraber. Pek lezzetli olurdu. Şimdi o lezzetleri insan arıyor ister istemez. Yemeğimi yapayım çocuklar okuldan gelmeden. Bugün öğlen yemeğine gelmeyecekler. Sabah poğaça aldık. Poğaça simit aldık. Onlar da gelime gelim zaten hemen acıkıyorlar. Anne acıktım, anne acıktım. Buraya soğanın kabuğu mu düşmüş? Yoksa yaktım mı bilemedim. Soğanın kabuğu herhalde, alamadım da. İşte böyle azıcık pişireyim dedim. Üç kişilik olsun dedim. Emine Kayra ben daha onların yiyip yemeyeceği de belli değil. Şöyle koy salçamızla, koy soğanımızla iyice nazım pişirelim. Patatesini iyi kavuracağım. E, patatesini niye iyi kavuracağım derseniz yeşil fasulyem çok pişkin zaten. İçine atmadım. Önden atarsam hemen hamur olur. O yüzden çok çabuk pişiyor. Pişkin yani, bayağı da pişmiş halde.
Şöyle yine kalktım. Daha hala gazeller son hız, yapraklar dökülmeye devam ediyor. Hayatımı, havlumu süpürdüm. Çamaşırlarımı serdim. Çamaşır attıydım. Aman bir yorulmuşum, omzum ağrımış. Vallahi çok yorulduk dünden kalan yorgunluk. Bugün dedim buraları böyle beri benzer süpüreyim dedim. Dip ocak temizlik de yok bugün. Yapmayacağım. Normal süpürdüm. Salçamın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Bunun yanına da bilmiyorum ne yapsak. Bilemedim şimdi. Pirinç pilav da iyi olur. Pirinç evde yok. Pirinç alınacak. Ha, karton istemeye gideceğim şeye, marketlere. Kargo göndereceğim bugün Allah nasip ederse Ankara'ya. beş kilo erişte, bir kilo mantı, bir kilo toz tarhana gönderilecek. Ondan sonra turşularım gidecek bugün. Emine gidecek, ablamın Emine. Turşular gidecek, acı soslar gidecek. Onları bir yolcu edeyim de hayırlısıyla. Ben evde durdum böyle şey oluyor, hani emanet yerine yerleşmesi lazım. Bir rahatsızlık geliyor. Bir an önce yerleştirmek istiyorum hemen. Şöyle soğanım iyi bir pembeleşsin. Kokusu da gitsin. Salçamı atayım. Şöyle salçam da az kaldı herhalde. Açamadım, durun. Açacağım şimdi kavanozu. Şöyle büyük kavanozda kullanıyorum bunu. Diğer küçüklere koymadım. Şöyle açtım. Salçamızı da koydum. Salçamı biraz canlı koydum. Ağaç kaşığın tam dolusu koydum. Şöyle. Bunu güzel bir kavuralım. Kokusu gitsin. Yemek önceden hazır oldu mu insan iyi oluyor, rahat oluyor. Gelen giden oluyor aniden. Kalkamıyorsun onların yanında. Çoluk çocuk acıkıyor. Şöyle bol salçalı, bol yağlı. Songül'ün sevdiği bir yemek. Songül bacı sen seven ya, bol salçalı, bol yağlı yemeği sever Songül bacım. Bilerek böyle yaptım bu sefer. Patates, sulu patates yemeği salçalı iyi oluyor. Yağlı güzel oluyor.
Hem sohbet edelim hem de yemeğimizi yapalım. Allah nasip ederse inşallah tripod almayı düşünüyorum en kısa zamanda. Buralarda satılıyor mu? Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Bakmam lazım. Bir baksam aslında böyle olmuyor anam. Hem bir elimle tripod telefon tutuyorum hem bir elimle çekiyorum. Gerçekten zor oluyor. Salçam iyi bir kavrulsun, patatesiyle buluşturacağım bunları. Ama çok güzel kavrulması lazım. Bu salçanın çiğ kokusu çıkacak. Tabii hepiniz biliyorsunuz, türlü türlü yemekler yapıyorsunuz eminim. El elden üstündür. Herkesin eli daha lezzetlidir. Heh. Yeterli mi acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Çok olmasını istemiyorum patatesin, az olmasını istiyorum. İçinde azıcık görünse yeterli. Bir kazan patates de olmasın ya. Olsun mu acaba? Olmak zorunda çünkü şunu çöpe atmaya da kıyamıyorum. Ne halde toplandı? Önce karar veremedim, çok soydum diye düşündüm. Ondan sonra geri birleştirdim. Bunun ağzını kapatacağım. Bu güzel bir kavrulacak. Çok kavrulacak. Pişme derecesine gelecek. Bir damla da su damlatırım. Pişme derecesine gelir. Ondan sonra yeşil fasulyeyle buluşturayım. Niye öyle yapıyorum Rabiş derseniz, gerçekten patatesler geç pişiyor. Şunlar da çok pişkin olduğu için hamur olmasın. O zaman bunun ağzını kapatayım. Şöyle bu bundan özleşsin, pişsin bayağı da bir. Şu çıkan bulaşıklarımı hemen yıkayayım. Sonra da fasulyeyi buluşturayım. Bir damla da su dökeyim. iki üç dakika kaynatıp kapatayım. Şöyle kavrulması bitti. Yeşil fasulyemi döktüm. O kadar güzel kavruldu ki patates. Fasulye şöyle ezilmesin, yavaş yavaş karıştırayım. Sıcak suyumu da koydum yanıma. Çok dikkatli bir şekilde karıştırıyorum.
Birbirlerine tadı iyi bir geçsin. Ondan sonra kavrulsun biraz daha yeşil fasulyeyle. Sonra da suyunu ekleyeyim bacılarım. Tuzunu da atayım. İndireceğim zaman da atsam olur tuzunu. Baharat türü hiçbir şey koymadım. Toz biberim de var da onu da koymadım. Zaten salçasını çok kattım ya, gerek kalmadı toz bibere. Şöyle bir kazan yemek oldu anam. Kim yiyecek bu kadar yemeğe, bak neler. Nasıl çok oldu. İyi bir, bir kavrulsun bu. Şöyle çıkan bulaşıkları hemen yıkıyorum buradan da. Bunu da yıkayayım, bulaşık birikmesin. Suyunu da ekledim. Şöyle biraz bolca ekledim ki suyunu. Kaynatınca suyunu çekiyor zaten bacılarım. Şimdi kaynamaya başladım. Altını kısacağım. Kısık ayarda sakin sakin yirmi yirmi beş dakika pişsin. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Bu birazdan kaynamaya başlar. Kapak da çıktım çıkacağım diyor. Herhalde tornavidayla sıkılacak yer bu. Bu bunun kapağı değil ama oluyor, buna da oluyor. Bu kaynasın. Kısayım, kısık ayarda devam etsin. Yemeğimin altını kapatacağım birazdan. Şöyle ekmek sulayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ekmeği şöyle yumuşacık seviyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl taze ya, nasıl da burcu burcu kokuyor. Kağıt gibi de ince olmuş maşallah. Poşete koydum mu yumuşacık alışıyor. Hoppa. Bunu da sulayayım. Yeter bu. Üç tane olmuyor da iki buçuk ekmek oluyor. Biz de zaten anca yerik. Hep yiyemezdik bile. Heh. Şöyle üzerinde örteyim, alışsın bu.
Suyu az saçıyorum. Her bir tarafına aynı şekilde saçıyorum. Elimle de saçsam böyle su şişesine koyup hani deliyorlar ya şişenin kapağını. Öyle de yapsam benim ekmek böyle muşamba gibi oluyor. Bir güzel oluyor ki. Yani her bir tarafına su tam dengeli düşüyor. Çok güzel oluyor. Tam şişesini biliyorum artık ayarını. Önceden bir tarafı hamur gibi olurdu, bir tarafı sert olurdu. Öyle olurdu. Şimdi tam ayarladım. Şurada bir tane ekmek göründü. Onu da size göstereceğim. O gün erişte yaptığımız gün biz birkaç tane şepedirik biz. Hani yumur şeyle, e, yağıyla sürende yersiniz ya. Öyleydi. Bu da öyle erişteden kalan ekmek, yani ekmek değil aslında bu da erişteden kaldı. Ablam da sula da yiyiver bacım dedi. Yiyemedim, öylece duruyor. Bunu yemedim yani, fırsatım olmadı. Bol yumurtalı bu da. Yiyen olmadı. Bu böylece kaldı. Ekmeğimin üstüne koyayım. Sonra yerim herhalde bunu. Şimdi ekmeğimi suladım artık. Üstüne bir daha sofra serti sereyim. Bu alışsın. Yemeğimi de bir daha göstereyim size. Tuzu falan pek güzel olmuş yemeğimin. Şöyle yemek de pişmiş mi yine? Baktım yemek pişmiş. Şöyle kısık ayarda. Şimdi kapatacağım artık altını. Suyunu da bayağı çekmemiş bile. Patates eziliyor artık. Fasulyesi çok güzel oldu. Patates de ezilme derecesine gelmiş. Yemeğim dinlensin. Altını kapatayım bunun. Şuraya da şöyle çıkarttım. Buraları hep batırdım bakın hele. Tadına bakacaktım. Bakayım artık. Hmm, yumuşacık pişmiş. Pamuk gibi olmuş. Hemen kapatayım altını. Bismillahirrahmanirrahim. Altını kapattım. Yemeğim de pişmiş. Buraları bir hemen sileyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkan bulaşıkları yıkayayım. Tuzu da iyi olmuş. Şunu lavaboya koyayım. Heh. Şunu da artık yiyeyim bari. Ekmeğimin üstüne bir sofra daha serdim şöyle. Bu hemen alışır. Poşetin içine koyayım. Ondan sonra çocukları bekleyeceğim. Ee, erişteler için karton istemeye gideceğim ama bakalım vaktim olursa yine giderim. Olmazsa bilmiyorum. Bakalım. Şöyle evlerimi de temizledim yine. Her zamanki gibi temizlemem diyordum. Yine de tertemiz süpürdüm her yanları. Mis gibi.
O zaman bize afiyet olsun. Videonun devamında görüşürüz inşallah bacılarım. Şöyle bacılarım, şeyden marketten geldim. Kartonları aldım geldim. İstedim. Şöyle iç içinde iki tane kartona koyacağım. Bu beş kiloyu alır mı bilmiyorum. Şu. Ama şunları alır. Zaten önce birini göndereceğim. Neslihan abla dedi ki dura dursun ben sonra şey derim dedi. İsterim senden dedi. Bunu Ankara yolcusu bu gidecek hemen. İç içine iki tane karton yerleştirdim. Kırılmasın, emek verdik, zahmet çektik. Onlar da para veriyor. Sağlam gitsin, sapasağlam poşetlere koyayım beş kiloyu. beş kilo erişte, bir kilo mantı, bir kilo tarhana. Bu önce gitsin. Yarın perşembe, yarın göndereceğim bunu Allah nasip ederse. Daha teyzeme de haber vermedim. Şu da bilmiyorum, bu olmazsa beş kiloyu almaz herhalde. Yeni karton isterim ya, bir daha isterim. Yani kırılmaması için elimden <laughs> geleni yapacağım. Dartayım, hazırlayayım. Sabah da yarın perşembe Allah nasip eder de pazara çıkabilirsem bunu da göndereyim gitsin. Kolisi büyük oluyor ama mecburen büyük olmak zorunda oluyor. Yoksa kırılır. Bilmiyorum, şu da beş kiloyu alırsa poşetlere şöyle birer kilo birer kilo şöyle şöyle yaparım. Şimdi hemen hazırlayayım, dartayım, koyayım. Bana kolay gelsin. Bir de ekmeği dülleyeyim hemen. Ekmeğim düllenecek duruyor. Şimdiye alışmıştır o da. Varayım gideyim ekmeğimi de hemen bir dülleyeyim. Vallahi hiç iş bitmiyor. Şimdi çocuklar okuldan gelecek. Şöyle o kadar güzel alışmış ki ekmeğe bakın hele. Maşallah. Pek güzel alışmış. Şöyle poşetin içine koyayım. Şu da yarım olan. Tek elimle hem dülleyip hem de <laughs> çekim yapamıyorum biliyorsunuz. Şöyle bir an önce katlayıvereyim. Dediğim gibi nasıl güzel alışmış. Önceden iyi şey demezdim, sulardım. Icığı sert olurdu, ıcığı kuru olurdu. Şimdi pek güzel oluyor. Artık yapa yapa usta oluyor herhalde. Hemen poşete koyayım ben bunu. Çocuklar okuldan gelmeden önce yemeğimiz de hazır. Bizlere afiyet olsun. Bugün de akşam oldu. Süt aldıydım şöyle. Süt pişiriyorum. beş kilo süt. Vallahi dakikada akşam oluyor. Hiçbir şeyin peşine iteme yok. Sabah oluyor, öğlen oluyor, akşam oluyor. Cenab-ı Allah hayırlı uzun ömürler versin. Sağlıklı uzun ömürler versin. Ömür akıp gidiyor. Ömür gidiyor yani.
Sütü de bilmiyorum, yoğurt mu yaparım. Soğutunca dolaba mı korum. Hiçbir bilgim yok. Pişsin bağlım. Çay yapacağım artık. Çoluk çocuk eve geldi. Yemeklerini yediler. Ee, hatta Emine uyudu bile. Ben de videomu azıcık da olsa sonlandırayım. Videom az ama olsun. Kanalım boş durmasın. Bol bol yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Eriştelerimi paketleyeceğim, kargolayacaktım. Bugün değil, yarın yarın göndereceğim ama bugün de paketleyeyim dedim. Neyse dedim, gündüz gözüyle tertemiz paketlerim daha iyi olur. Gecenin işine gündüz gülermiş diller bizim burada. En iyisi gündüz gözüyle paketleyeyim. Onları da yarın perşembe çarşıya çıkınca onları da göndereyim. Bir de teyzem çekirdek istedi. Çekirdeğini de göndereyim. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Bizim bir akraba var, Cafiye abla gibi. Onlardan alıyorum, gönderiyorum. Kavrulacak çiğ çekirdek istiyor. Geçen sene yine gönderdiydim. Koca koca iri iri. Biraz pahalıydı ama güzeldi yani, çok güzeldi. Tadı da güzeldi. Bilmiyorum, biz sevdik burada. Yani dedem var. Dedeme de yemek götürdüm bu arada. Yemek e, fasulye, fasulyeli, yeşil fasulyeli patates yemeği. Yanına da pilav yaptım. Onu dedeme götürdüm. Afiyetine yesin. Evlerini de temizledim, süpürdüm. Çocuklar okuldan gelince. Turşularımı gönderdim. Haberiniz yok. <laughs> Ben söylemedim, nereden haberiniz olsun. Oğuzhan'dan Allah razı olsun. Emine'nin kocasından turşularımı götürdü. Acılı sosları, turşuları hepsini götürdü. Teslim etmişler onlar. İnşallah sağ selamet ellerine ulaşır. Kayra sesini kıs hele annem. Televizyona bakıyor Kayra da. Şöyle sütümün altını kapatacağım. Sizlere hayırlı akşamlar dileyip Allah'a emanet edip videomu bitireceğim. Allah hepinizden razı olsun tekrar tekrar. İnşallah bol bol izlersiniz videomu. Allah'a emanet olun. Sütümün altını kapattım. İçinde kaşığım dursun. Büyük kaşık koydum içine. Şöyle. Afiyet olsun. <laughs> Bizlere. Ellerime sağlık. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok.